Günümüzde sosyal medyada ve reelde bilerek bilmeyerek Atatürk'ü de ön plana koyarak, Atatürk'ü de kullanarak, özellikle Atatürk'ün üzerinden geçinerek, kendilerinin fikirleri olmadığı için Atatürk'ü de malzeme ederek Atatürk üzerinden Atatürk'ü de kalkan olarak kullanarak Atatürk üzerinden bir şeriata saldırı var. Hem sosyal medyada hem reel alemde. Atatürk üzerinden geçinerek böyle bir saldırı var. Şimdi şunu söyleyeyim. ŞERİAT İSLAM'dır. İslam da Allah'ın dinidir. Emir ve yasaklarıdır. İnsanlara sunduğu Cenab-ı Allah'ın dünyada ve ahirette hayat programıdır. Şimdi eğer bir kişi kahrolsun şeriat derse kafirdir. Kafir olmuştur. Ve de şeriatla dalga geçerse bilmeden ya da bilerek şeriatla dalga geçerse, şeriatı siyasi malzeme yaparsa, şeriatı kendince kendi nefsine göre yargılarsa, it oğlu ittir, kafirdir, zındıktır. Hayvan oğlu hayvandır, köpoğlu köpektir. Şimdi şeriat benim dinimdir. Benim dinim şeriattır, Allah'ın şer'i hükümleridir. Benim dinime hakaret eden Atatürkçülük adı altında veya Atatürk'ü kalkan kullanarak aslında Atatürk düşmanlığı yapıyorlar. Atatürkçü Mutatürkçü değil bunlar. Dinsiz ateist köpoğlu köpek bunlar. Aslında Atatürk düşmanlığı yapıyorlar. Şimdi Atatürk'ü de cephe açtırmaya çalışıyorlar. Bilinçli mi yapılıyor yoksa dış servislerin bir oyunu mu? İki de bile tek açılıyor. Şeriat kahrolsun, şeriat şöyle. Farklı farklı resimler koyarak sen şeriatın neyini biliyorsun da kafana göre yargılıyorsun? Allahsız kitapsız. Sen şeriat kahrolsun diyorsan benim inancıma kahrolsun diyorsun. Senin inandığın inanç da kahrolsun. Senin o düşündüğün fikirlerin de kahrolsun. Sen de kahrol, köpoğlu köpek.
Benim inancıma niye saldırıyorsun ya? Şeriat İslam'dır. İslam'da yaşamaktır. İslam dini ne Arabistan'dır, ne İran'dır, ne Hizbullah'tır, ne Hizbul Tahrir'dir, ne IŞİD'dir, ne de Taliban'dır. Ne de şeriatı ne ben temsil edebilirim, ne bir kurum temsil edebilir, ne de herhangi bir cemaat temsil edebilir. Anca yaşanır şeriat. Hizmet edilir. Allah için hizmet edilir. Neye göre hizmet edilir? Kur'an'ın emir ve yasaklarına göre, Allah Resulü'nün bize bildirdiklerine göre, Allah Resulü'nün sünnet-i seniyesine ve hadislerine göre yaşanır. Kim ki benim inancıma şeriat İslam'dır, başka yere çekmeye veya başka yerden millete lanse etmek hayvan oğlu hayvandır. Her dinin bir şeriatı vardır. Kendine göre şeriatı vardır. Kanunları vardır. Ama bizim Müslümanların şeriatı İslam'dır. Sen nasıl Allah'ın sözlerine kahrolsun diyebiliyorsun? Allah'ın sözleriyle alay ediyorsun. Vay efendim dört evleniyormuş da, üç evleniyormuş da, vay genç kızları ne bileyim ne yapıyormuş da. Dünyada tek kadın haklarını tanıyan İslam dinidir. Şu anda kadın hakları mı tanınıyor yani şu Batı medeniyetinin altında kadın hakları mı var? Kadını sultan olarak görüyor, evinin hakimi olarak görüyor yani İslam dini. Sen ne kadar biliyorsun da şeriatı kahrolsun şeriat diyorsun. Yani sosyal medyada bu alemin kralı biz mi diyorsunuz? yüz yirmi dört bin alem vardır. yüz yirmi dört bin alemin Rabbi de Cenab-ı Allah'tır. Bu alemlerden biri de sosyal medya alemidir. Bu alemin Rabbi de Cenab-ı Allah'tır. Kim ki benim inançlarıma şeriat İslam'dır, ben de İslam dinindenim. Elhamdülillah Müslümanım. Kim ki benim inançlarıma alay edici, dalga geçici, hakaret edici veya alay ederek, küfrederek, farklı farklı yerlerden farklı farklı resimler sunarak, Atatürk'ü de kullanarak, Atatürk'e de düşmanlık ederek. Şimdi sen Atatürk'ün resmini koy, kahrolsun şeriat. Ben Atatürk düşmanı olurum ya. Benim inancıma kahrolsun diyerek Atatürk resmiyle ben Atatürk düşmanı olurum ya. Bu rejimin düşmanı olurum ya. Aslında Atatürk düşmanı üretiyorsunuz. Bu düzenin, bu rejimin düşmanı üretiyorsunuz.
Bir yere kadar yani. Yapın yapın. Devam edin bakayım. Bilinçli mi yapıyorsunuz? Dış servisler mi organize ediyor? Kime çalışıyorsunuz? Bu millete ihanet ediyorsunuz. Bu milletin inançlarıyla dalga geçiyorsunuz. Siz kimsiniz? Yahudi uşakları mısınız? İt oğlu itler, köpeğoğlu köpekler. Sosyal medyadan değil, karşımızda değil, dilinizi koparız, dilinizi. Keseriz dilinizi. Biz inancımız için yaşarız. Bizim için hiçbir şey önemli değil. İnancımız için, Allah için yaşarız. Milletimiz için hizmet ederiz. Allah için de ölürüz. Siz korktuğunuzu mu zannediyorsunuz bu milletin? Bu millet şu anda biraz geç algılar biraz bazı şeyler ama zamanı geldi mi depenize biner yani. Akıllı olun yani. Milletin inancıyla, kimliğiyle hakaret ederek, şeriatla dalga geçerek bir yerlere varamazsınız. Esas Atatürk düşmanı sizsiniz. Atatürk'e düşman yetiştiriyorsunuz. Atatürk'e de düşmanlık ediyorsunuz. Atatürk'ün üzerinden de geçiniyorsunuz. Zaten fikriniz yok, düşünceniz yok. Tek bir sözünüz var. Kahrolsun şeriat. Allah sizi kahretsin inşallah. Cenab-ı Allah hiçbir kulunu, hiçbir kulunu cehenneme atıp da yanmalarını izleyerek zevk alacak bir Allah değildir. Hiçbir kulunu cehenneme atıp ondan sonra zevkle de o kulunun yanmasını izleyecek bir Cenab-ı Allah değildir. Bizim Rabbimiz Rab, Rahman ve Rahim'dir. Ama sen illaki cehenneme koşuyorsan de bakayım kahrolsun şeriat de. Senin demenle kahr mı olacak acaba? Allah eninde sonunda nurunu tamamlayacaktır. Saygılarımla.